Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir Her Daim Hareket programıyla karşınızdayız. Bugün sizlerle matımızın üzerinde olacağız, yüzüstü uzanıyor olacağız. Hatta yanınızda varsa pilates topunuzu da almanızı isteyeceğim sizden. Bugün ne yapacağız derseniz, bugün sırt ve omuz çalışacağız. Dilerseniz, hazırsanız hemen başlayalım. Matımın üzerine uzanacağım. Tam karın boşluğuma topu yerleştirdim. Eğer ki topunuz yoksa evde bulunan yüksek bir yastığı kullanabilirsiniz. Dilerseniz yüksek bir tabure gibi bir materyaliniz varsa, mobilyanız varsa dayanıklı olacak şekilde onu da kullanabilirsiniz. Yapacağımız şey, kollarımızı enseden birleştireceğiz. İlk önce kapanıyoruz. Top gördüğünüz üzere sıkışmış halde. Kapandım. Sonrasında kalkarken dirseklerimi bir araya getiriyorum. Açtım iki yana doğru. Başımı yere koydum. Alnım yerde. Tekrar kalkıp dirseklerimi birleştiriyorum. Tekrar açtım kollarımı iki yana. Sırtım düz, karnım içeride. beş saniye kaldıktan sonra kendimi yukarı doğru itiyorum ve dirseklerimi birleştiriyorum. Kollarımızı açabildiğimiz kadar yana açmanızı isteyeceğim sizden. İki yana doğru. Kürek kemiklerimiz arkada. Alnımızı yere koyduğumuzda birleşiyor. Vücudumuzu kaldırdığımızda uzanıyor. Son beş. Yavaş yapabilirsiniz. Hareketi tam olarak yapmanız önemli. dört, üç, iki Ve son. Bu hareketi yaparken e, yastık ya da top koymamızın nedeni aslında göğüs kafesimizi yeterince geriye doğru kaldırmak ve kendimizi geriye doğru itebilmek. Geriye doğru ittiğimizde aslında kollarımızı yana doğru açık olan kollarımızı tekrar birleştiriyoruz ki kürek kemiklerimiz, omuz başlarımız hareket ediyor içe dışa doğru. Bu da hareketi tam olarak uygulayabilmenizi sağlıyor. Dediğim gibi top önemli, yastık ya da tabure gibi materyal kullanabilirsiniz. Bu hareketi on beş tekrar ve üç set halinde yapabilirsiniz. Sıradaki egzersizimize geçiyoruz. İkinci egzersizimize geçelim. Yine topumuzu kullanacağız. Karın boşluğumuza yerleştireceğiz. Tam olarak göğüslerimizin hemen altında karın boşluğumuza yerleştirdik. Yine karşıya bakmayacağız. Önümüze bakıyor olacağız ancak alnımız yerde olmayacak. Sadece kollarımızı omuzlardan tutacak şekilde pozisyonumuzu alıyoruz. Tek yapacağımız şey kollarımızı, dirseklerimizi daha doğrusu ileri geri uzatmak olacak. Bu hareketi yaparken özellikle yan bölgeniz uzuyor olacak. Aynı zamanda sırtınız uzuyor olacak. Dirseklerimizi uzatmaya çalışıyoruz. Kendimizi gerdiriyoruz. Ancak bunu yaparken omuzlarınızı çok sıkmayın, boynunuzu yok etmeyin. Başlangıç pozisyonunda omuzlarımız serbest olacak. Boynumuzu da zorlamıyoruz. Ellerimizi omuzlarımızdan kaldırmayacağız, çekmeyeceğiz, hareket ettirmeyeceğiz. Tek yapacağımız sanki dirseklerimizden biri bizi asılıyormuşçasına ileriye doğru itmek. Nefesinizle destekleyin. Son beş, dört, üç, iki ve son.
Yavaşça vücudumu kaldırıyorum ve yine bu hareket on beş tekrar ve üç set halinde tamamlanacak. Özellikle masa başı çalışanlar gün içerisinde ekrana bakarken ve oturduğumuz sandalyenin ergonomik olmamasından kaynaklı çok fazla bu pozisyonda kalabiliyoruz. Amacımız dik oturmak, dikleşmek ve bunu aslında sık sık yapabilmemiz gerekiyor. Çünkü bir süre sonra, yani özellikle bende şu olmuştu. Hayır, bende kamburluk yok, duruşum öyle. Zaten ayağa kalktığımda, yürümeye başladığımda dik durabiliyorum demiştim. Ancak öyle olmuyor. Zaman içerisinde kemikler kapanarak giderek küçülmeye başlıyorsunuz. O postürünüzü düzeltmek bu hareketlerle mümkün olacaktır. Siz de deneyimleyebilirsiniz. Yine yerde olacağım. Yine aynı şekilde biraz önce yaptığımız hareketi şimdi iki kolumuzu aynı anda uzatarak yapacağız. Yine aynı yerde topum var. Yine kollarımı omuzlardan tutarak dikleştirdim. Bu başlangıç pozisyonumuz olacak. Bir sonraki aşamada iki kolumuzu dirsekleri ileriye doğru iterek geriye doğru çekmek olacak. Çok fazla karşıya bakmaya çalışmayın. Bu boynunuzu da sıkacaktır. Daha rahat, omuzlarımız daha rahat, kollarımız daha rahat, boynumuz daha rahat şekilde pozisyonumuzu alıyoruz. Kapandık ve sırtımızı uzattık. Tekrar geri çektik. Tabii ki bu hareketi topsuz da yapabilirsiniz. Ancak belinizi, sırtınızı dik tutmak, yukarıda tutmak topsuz çok zor olacaktır. Özellikle belinize çok fazla yüklenebilirsiniz. Bunu kesinlikle istemiyoruz. O nedenle yükselti olarak topunuzu kullanabilirsiniz. Dediğim gibi farklı materyaller kullanabilirsiniz siz de. Tekrar gösteriyorum. Ve kıtlamalar başladı bende. Bu çok güzel bir hareket. Gerçekten sırtınızın rahatlamasını sağlayan, omuzlarınızı hareket ettiren, özellikle kürek kemiklerinizin rahatlamasını sağlayan bir hareket olacak. Oh, o kadar kıtlıyor ki. Ah. Hareketi doğru yaptığınızda zaten sırtınızdan gelen seslerle siz de fark edeceksiniz rahatlamanızı. Son beş, dört, üç, iki ve son.
Yine yavaşça kalkabilirsiniz. Yine bu hareketimizde on beş tekrar ve üç set halinde olacak. Dediğim gibi üç hareketi arka arkaya yaptığınızda zaten omuzlarınızdaki, sırtınızdaki yük kalkmışçasına bir rahatlama hissedeceksiniz. Bunu günlük olarak rutinlerinize ekleyebilirsiniz. Bu rahatlamayı yaşadıktan sonra zaten ihtiyacınız olduğunu sizler de fark edeceksiniz. Sıradaki egzersizinizle de devam ediyoruz. Bu egzersizlerde aslında çok sabit kalıyormuş, hiç hareket etmiyormuş gibi hissedebilirsiniz. Ancak ben de kendimden söyleyebilirim ki yeterince terleyeceksiniz. Doğru yapmaya, gerçekten uygulamaya, yani oldu bittiye getirmeye gerek yok hareketleri. Bu zaten kendimiz için yaptığımız hareketler. O nedenle ne kadar yapabilirseniz o kadar karınız olacak. Şimdi sıradaki hareketimizde yine uzanıyor olacağız. Karın boşluğumuza yerleştirdik. Bu kez kollarımızı ileriye doğru itip kendimize doğru çekiyor olacağız. Yine üst bedenimiz yukarıda olacak. Boynumuzu sıkmıyoruz, omuzlarımızı sıkmıyoruz. Tek yapacağımız şey V şeklinde kollarımızı ileriye iteceğiz. Ancak bunu yaparken serbest bırakmanızı istemiyorum. Karşıdan biri çekiyormuş gibi ileriye doğru iteceğiz. Sonrasında yine göğüs hizanızda olacak şekilde elleriniz kendinize doğru çekiyorsunuz. Tekrar ileriye doğru ittik. İttik, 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 ittik. Ve kendimize doğru çekiyoruz. Hem kollarımız rahatlıyor, hem boyun bölgemiz rahatlıyor. Tüm vücudumuz birbirine bağlı. Bir kasımız çalışırken diğeri durmuyor. Diğeri de aktifleşiyor. Ancak bazı kaslarımız daha aktif hale geliyor. Son beş, dört, hiç kollarımızı aşağı indirmiyoruz. üç, iki ve son. Bu hareketleri yaptıktan sonra esnemeye, belinizi rahatlatmaya ihtiyacınız varsa hemen dizlerimizin üzerine oturduk. İleriye doğru kollarımızı uzattık ve kapandık. beş saniye kalmamız yeterli olacak. Yavaşça toparlanıp esnemeyi de tamamlamış oluyoruz. Devam ediyoruz. Hemen uzandık.
Karın boşluğumuza yastığımızı ya da topumuzu yerleştirdik. Hafifçe üst bedenimiz yukarıda kalacak. Tam olarak kapanmıyoruz. Tabii ki bunu böyle de yapabilirsiniz. Ancak bu kez belinize daha fazla yük bindireceğiniz için bu istemediğimiz bir şey. Kollarımızı alnımıza koyduk. Tek tek kollarımızı açtık ve aşağıya doğru indiriyorum. Tekrar başlangıç noktasına döndüm. Diğer kolumu yine bu harekette de tam bir yarım daire çiziyormuş gibi olacak. Açtım, uzattım. Tamamen uzanmış durumdayım burada. Kolumu yandan açıyorum ve geriye doğru tam olarak sanki kalçama değdiriyormuş gibi geriye doğru itiyorum. Tekrar nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Son beş, dört, üç, iki ve son. Kapanabilirsiniz. Belinizi rahatlatabilirsiniz bu aşamada. Ve yine bu hareketi on beş tekrar ve üç set halinde yapmanızı istiyorum. Başlangıç aşamasında olanlar da bu egzersizleri yapabilir. Herhangi bir sıkıntınız, sorununuz, belinizde bir hasar yoksa bu egzersizleri herkes deneyimleyebilir. Sevgili izleyiciler, son egzersizimize geldik. Şimdi egzersizimizi yaparken topumuz karın boşluğumuzda olmayacak, elimizde olacak. Sadece biz matımızın üzerine biraz önceki gibi uzanıyoruz. Öne doğru bakıyoruz. Alnımız yere değmeyecek ama yere karşı olacak. Tüm kollarımızı, iki kolumuzu da uzattık. İkisini birden aşağıya doğru ittik. Diğer topa, diğer elimize geçirdik topu. Yüzüyormuş gibi düşünebilirsiniz. Özellikle yüzme sporunda sırt kaslarımızın geliştiğini söyleyebiliriz.
Son beş, dört, üç, iki ve son. Başlangıç noktamıza döndük. Dediğim gibi bu egzersiz özellikle sırt kaslarımızı daha fazla hareket ettiren bir egzersiz oldu. Yine bunu dakikayla da yapabilirsiniz dilerseniz, tekrarla da yapabilirsiniz. Neydi? on beş tekrar ve üç set halinde hareketimizi tamamlamış oluyoruz. Sevgili izleyiciler, bugün sırt, omuz, kürek kemiğimizi çalıştırdık. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.